Doğu Ateş YouTube coğrafya kanalında yine bir coğrafya denemesiyle bir aradayız. Bugünkü KPSS coğrafya denemesinde gene mükemmel sorularla bir aradayız. Şunu söylemek zorundayım. Soruların hepsini kendim aynı gün üretiyorum. Elimden geldiğince hızla sizlerle paylaşıyorum. Ve gerçekten çok iyi kalburüstü sorular. Bunları mutlaka çözmeli, dinlemeli. Bunlarla ilgili ayrıntıları mutlaka aklınıza bulundurmalısınız. Neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar, birinci sorumuz şöyle. Türkiye'de aktivitesini yitirmiş çok sayıda volkan bulunmaktadır. Bunların bir kısmının tarihsel süreçte aktif hale geçtiği ve hatta bu olayların Osmanlı Devleti kayıtlarında yer aldığı bilinir. Buna göre Nemrut Dağı, Erciyes Dağı, Süphan Dağı, Uludağ gibi volkanik çıkış merkezlerinden hangileri Osmanlı Devleti döneminde aktif hale geçerek devlet kayıtlarına geçmiştir? Arkadaşlar, ben buradan hemen şunu hatırlatayım size. Nemrut Dağı'nın püskürmesi 1650'li yıllarda. Bu çok ünlü bir püskürme. Nemrut Dağı'nda yaşanan püskürme. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar Süphan Dağı'nda yaşanan volkanik aktivite 1865'te. Bu da yine Osmanlı Devleti kayıtlarına geçmiş bir olay. Ama Erciyes Dağı'nın günümüzden 10.000 yıl önce son kez püskürdüğünü biliyoruz. Pardon, milattan önce 3. yüzyılda, özür diliyorum. Milattan önce 3. yüzyılda püskürdüğünü biliyoruz. Uludağ ise iç püskürük volkanizma merkezi, yani bir batolit. Bu batolitten yeryüzüne herhangi bir volkanik çıkış yaşanmadığı için burada cevabımız Bursa seçeneği, yani 1-3 değerli arkadaşlar. Bu arada sizlerin YouTube'da sürekli forumlarda yazıyorsunuz. Doğu Hocam ekranı büyük, soruları büyük görelim hesabı. O yüzden büyüttüm. Sorularda artık doğrudan sarıyla işaretliyorum. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Zaten bütün amacım, bakın inanın samimiyetle söylüyorum, toz zerresi kadar başka bir düşüncem yok. Hiçbir şeye de ihtiyacım yok. Sadece sizlere faydalı olmak istiyorum ki faydalı olduğumu da biliyorum. Lütfen duyuralım, tanıtalım, yayalım. Zaten görüyorsunuz her şey meydanda. Arkadaşlar, Arpaçay ve Aras Vadisi'ni izleyerek Nahçıvan Türkiye sınırında son bulan hudutlarımız aşağıda verilen ülkelerden hangisiyle olan sınırlarımızı belirler? Arpaçay Aras Vadisi. Ya Arpaçay ile Aras ırmakları hangi ülkeyle Türkiye'nin sınırlarını belirliyordu? Ben bunu biliyorum. Ben bunun Ermenistan olduğunu, hatta inkılap tarihinden bile bunu öğrenmiştim. Aras ve Arpaçay Türkiye-Ermenistan sınırının çizilmesinde çok büyük önem taşır. Dolayısıyla Diğerlerini mesela İran ve Rusya'yı zaten eleriz, söylemeyiz. Azerbaycan'la doğrudan böyle bir sınırımız söz konusu değil. Sadece Nahçıvan üzerinden küçücük bir bağımız var. Gürcistan sınırında da Aras ve Arpaçay bu kadar aşağı iniyor. Dolayısıyla A mıydı D miydi derken D seçeneğini doğru olarak buluruz. Şimdi arkadaşlar yer yapısının yaşlı formasyonlardan meydana geldiği, dolayısıyla kıvrılma özelliğini yitirmiş sert kayaçlardan meydana gelen sahalara masif arazi adı verilir. Buralarda depremsellik genç bölgelere göre daha nadiren yaşanır. Türkiye'de gibi yerlerden hangileri masif olması nedeniyle depremlerin az yaşandığı yerlere örnek olarak verilebilir? Alanya, Mardin, Adapazarı, Tokat. Arkadaşlar Türkiye'de masiflerden hep soru geliyor. Türkiye'nin masif arazilerinden en büyüğü Muğla Menteşe yöresindeki masifti. Yine Daday, Devrekani, Kastamonu yöresindeki masif var. Bitlis masifi var. Mardin Eşiği masifi var. Alanya masifi var. Bunlar Türkiye'deki başlıca masifler. Ama arkadaşlar Adapazarı depremselliğin çok faal olduğu bir yer. Tokat yine Türkiye'de depremselliğin en faal olduğu yerlerden. Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde yer alan Adapazarı ve Tokat iki önemli tektonik çöküntü ovası. Dolayısıyla arkadaşlar 1 ve 2 örnek verilebilir ama 3-4 kesinlikle örnek olarak verilemez. Doğru cevabımız Adana seçeneğinde. Soruları görüyorsunuz. Sorulara gerçekten çok emek veriyorum. Çok uğraşıyorum. Yani öyle üfürükmüş, tayyareymiş yayınlarının soruları gibi değil bunlar. Bunlar sizin için hazırlanmış özel birinci sınıf çok iyi sorular. 20 yıllık deneyimle yazılmış sorular. Lütfen ciddiyetle dinleyin. Samimiyetle çok işinize yarayacak. Bu sene çok soru yakalayacağım. Göreceksiniz bundan. Neyse. Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangilerinde büyük kıyı kumullarının varlığından bahsedilebilir? Alçak kıyı kuşaklarında dalgaların kıyıya taşıdığı kumların birikmesiyle kumullar kıyı birikim şekilleri ortaya çıkar. Bilhassa akarsuların taşıdığı alüvyonların kıyıya ulaşarak biriktirdiği delta ovaları da bu konuda büyük avantaj taşımaktadır. Güzel bir soru, güzel bir öncül. Şimdi arkadaşlar akarsuyun getirdiği alüvyonlar kıyıda kumul oluşumu için büyük avantaj. Çünkü o kumları dalgalar kıyıya yayıyor, serpiyor. Mesela 2 numarada Karasu, yani Sakarya Nehri'nin deltasının olduğu Karasu müthiş bir kumsal. Burası eskiden işte Avaramu, ondan sonra Leyla ile Mecnun filmlerinin çekildiği bir yer. Çöl sahnelerinin çekildiği bir yer. 2'yi biliyoruz. Yine arkadaşlar Çukurova Deltası'nın Karataş bölgesi, yani kıyı kuşağı kumul bakımından çok avantajlı, aktüel kumulların bulunduğu bir saha. Dolayısıyla 2 ve 4 arkadaşlar kumul sahaları, ama bir zaten dağların kıyıya paralel uzandığı ve yüksek kıyıların bulunduğu Rize bölgesini gösteriyor. 3 numarasında ise Reşadiye Yarımadası'nın Kuzeyköy kıyılarını, daha dik kıyılar, yani Ege bölgesinde ama nispeten biraz daha dağların bulunduğu, dağların kıyıya paralel uzandığı kıyıları gösteriyor. 1 ve 3'te kumullardan bahsedemiyoruz ama 2 ve 4 kumulların en fazla görüldüğü alanlar olarak aklımızda, sorumuzda C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki ya Doğu hocam YouTuber'lara laf söyleme, şu oldu bu oldu. Arkadaşlar bakın benim kimseyle derdim yok. Kimseye laf söylemiyorum. Herkes düzgün çalışsın. Biz öğretmeniz. Bizim görevimiz adam gibi iş yapmak, adam gibi ders vermek, adam gibi coğrafya öğretmek. Ben size mükemmel coğrafya anlatamıyorsam buraya çıkıp bir şeyler yapmanın hakkımız yok ya. Adam çıkmış 8 branştan KPSS hocası, efsane. Ya bir bakın, bir inceleyin ya. Hiçbir şey bilmiyorsanız Ekşi Sözlüğe yazın adamın adını, neler çıkıyor karşınıza. Adam ne haltlar yemiş. Oo, zaten sınıf öğretmenliği mezunu falan filan. Neyse uzatmayalım. Dedikodu bizim şeyimiz değil ama elimizden geldiğince kaliteli, düzgün, içerikli şeyler yapmak zorundayız. Yapmalıyız yani, ben öyle düşünüyorum. Buna göre bitkilerinden hangileri endemik türler arasında yer alır? Türkiye bitki tür çeşitliliği bakımından bulunduğu yerdeki en zengin ülkedir. Ülkemizdeki 12.000 bitki türünden 4.000 civarındaki tür yalnızca ülkemizde görülen endemik türlerdir. Şimdi bu endemizm çok önemli bir olay. Dünyada yalnızca tek bir yerde görülen bitki türüne endemik bitki adını veriyoruz. Türkiye'de 4000 civarında endemik bitki türü var. Bunlardan en önemlileri arkadaşlar huş ve ispir meselesi. Yani hiçbir huş ve huştur diyorum ben. Huş ve ispir meşesini Şemsi Pasa pasajında derisi şişi. Her şeyi karıştırıyorum böyle, kendime kınıyorum. Huş ve ispir meşesini asla unutmayacağız. Ama çınar zaten endemik olması mümkün olmayan her ülkede, her bölgede yetişen, mesela Kanada'da görülen bir bitki. Ardıç gene yaygın bir bitki ama huş ve ispir meşesi yalnızca dünyada görülen iki ağaç türü, aklımızın mutlaka bir köşesinde bulunsunlar. Hatta bayağı bulunsunlar çünkü bunları mutlaka bilmek zorundayız. Enlemsel olarak Mardin ve Şanlıurfa'dan çok daha kuzey enlemlerde yer alan Balıkesir ve Bursa'da sıcaklığın yıl içindeki dağılışı oldukça düzenlidir. Bu durum karasallık, mutlak konum, deniz etkisi, nemlilik kavramlarından hangileriyle ilişkilidir? Ya bir kere Mardin ve Şanlıurfa, Balıkesir ve Bursa'dan daha düzenli sıcaklık değerlerinin ölçüldüğü bir yermiş. Daha düzen var. Bir kere şunu asla unutmayacağız. Bir yerde iklimsel koşullarda belirgin bir düzenlilik, belirgin bir yataylık, yani grafikte inli çıktı çok yok. Belirgin bir düzenlilik varsa orada kesinlikle nemlilik, nem oranı, havadaki mutlak nem oranı yüksektir.
Dolayısıyla havadaki nem oranının fazla olmasının temel sebebi deniz etkisi, yani deniz yüzeyi, buharlaşma yüzeyinin fazlalığı ve zaten nemliliği de söyledik. Dolayısıyla cevabımız 6. soruda Denizli olacaktır. Gayet kolay, keyifli, güzel bir soru ama bu sorudan her sene bir tane çıkıyor. Bunlar bakın hepsini tek tek ayrıntılı olarak inceliyorum. Bana şunu soruyorlar. Bu YouTube'da yazıyor. Doğu hocam senin soruların çok uzun. La arkadaş benim sorularım uzunsa çıkmış sorulara bir bak ya. 2019, 2020, 2021. Bu sorulara bir bak ya. Çok mu uzun benim sorularım? Benziyor mu, benzemiyor mu? Alakası var mı? Lütfen. Ya bir şey söylüyorsanız arkasını doldurun, background'unu güçlü kılın. Üflemekle olmuyor arkadaşlar. Bilelim ya. Şu sorunun var mı yok mu gerçekten? Doğu Hoca bunu sormuş ama Şanlıurfa, Mardin, Balıkesir, Bursa bu illeri kesin değiştirmiştir. Burada Zonguldak Rize'dir. Burada arkadaşlar atıyorum Konya Ankara'dır. Aynı soru. Ben yeni bir şey bulmuyorum. Yeni bir şey keşfetmiyorum arkadaşlar. Biraz dürüst olalım ya. Gidin YouTuber'lar onlar keşfediyor. Ben keşfetmiyorum. Ben sadece olanı en güzel şekilde size aktarmak zorundayım. Başka hiçbir derdim yok. Kaynağını Türkiye'den alarak Basra Körfezi'ne gibi akarsulardan hangileri ulaşmaz? Şimdi Zap, Botan, Asi, Afrin. Arkadaşlar Zap Dicle Nehri'nin kolu. Hakkari'deki. Botan yine Dicle Nehri'nin kolu. Bunlar Basra Körfezi'ne dökülüyorlar. Afrin çayı Fırat'ın bir kolu arkadaşlar. Türkiye'nin Suriye sınırının çizmesinde çok önemli. Ama Asi Nehri'ni biliyorsunuz İsrail üzerinden, Lübnan üzerinden, Şeria Vadisi'nden gelip Türkiye'de Antakya, Hatay'dan denize dökülen bir akarsu. Dolayısıyla bu akarsu arkadaşlar Basra Körfezi'ne <laughs> ulaşmaz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. Yine güzel bir soru, yine klas bir soru. Kendime çok yakıştırdığım bir soru. Türkiye'de hızlı nüfus artışının ülkenin gelişimini yavaşlattığı görüşüne bağlı olarak aile planlaması politikasına yıllarının hangisiyle başlanmıştır arkadaşlar diyor. Şimdi 1923, 1945, 1955, 1968, 2002. Ben size çok net bir şey söyleyeyim. Türkiye'de aile planlaması politikasına, yani nüfus artış hızının durdurulması, geriletilmesi amacıyla toplumun eğitim, sağlık hizmetleriyle bilinçlendirilmesi çalışmalarına 1968'de başlanmıştır. Bu çok önemli bir tarih. Bunu asla unutmayacaksınız. Zaten 23'te bunu yapacak bir gücümüz yok. 1945'te İkinci Dünya Savaşı yeni bitmiş. Yine bu gücün olması söz konusu değil. 1955 üfürükten bir tarih. Ben bunu tamamen ne bileyim işte bunu yazan da bu böyle insanlar var işte.
2002 ise Türkiye'de biliyorsunuz büyük güzelliklerin başladığı dönemin ilk tarihi ama 2002'de aile planlaması değil, aksine 3 çocuk yetmez, 5 çocuk, 5 yetmez, 7 çocuk sürecinin başladığı tarih. Dolayısıyla cevabımız Denizli'ymiş değerli arkadaşlar. Mantık yürütünce de sorular mükemmel buluyorsunuz. Ama mantık yürütmeyin. Her zaman mantık yürütmeyin. Lütfen bilin, iyi okuyun, net cevaplar verin. Mantık yürütme ya. Sana ne kardeşim, sen neyin mantığını yürüt? Arkadaşlar, Türkiye'de nüfus hareketleri üzerinde yukarıda verilenlerden hangilerinin en fazla etkili olduğu söylenebilir? Ekonomik faktörler, doğal faktörler, kamulaştırma olayı. Şimdi şunu asla unutmayacağız. Arkadaşlar, dünyada nüfus hareketlerinin temelinde ekonomik faktörler bulunur. İnsanlar bulunduğu yeri, yaşadığı köyü, yaşadığı ili, ilçeyi, ülkeyi daima aç kaldığı için, parasız kaldığı için, fakir olduğu için değiştirir. Dünyada hiç bir Allah'ın kulu parası olduğu için yerini değiştirmez. Dolayısıyla birinci faktör hem Türkiye'de hem dünyada ekonomik faktörler. Ama doğal afetlerde de göç olabilir. Arkadaşlar, kamulaştırma, yani örneğin bir baraj yapılacak, o baraj sahasında kalan köylerin boşaltılması durumu göçlere yol açabilir. Ama diyor ki en fazla etkili olduğu söyleniyorsa bu kesinlikle arkadaşlar ekonomik faktörlerdir. Yani Türkiye'de 1960'lardan bu yana inanılmaz şiddetli biçimde gerçekleşen kırdan kente göç, kırsal alanlarda yaşanan fakirliğin bir sonucudur. Türkiye'de yaylacılık faaliyetlerinin geliştiği yerlerin tümünde bulunan temel bir ortak özellik, illerimin hazin hangisinde bulunmadığı için buralarda adı geçen faaliyet yapılmaz. Bak ya, bu soruyu yazan kimse bir sürü kelime oyunu yapmış ya. Yani diyor ki soruda bana, bu illerden hangisinde yaylacılık faaliyetlerinin ortaya çıkmasını sağlayan temel bir faktör yok? Yaylacılık faaliyetleri hangi faktöre bağlı olarak ortaya çıkar? Yaylacılık bir kere yüksek yerlerin bulunması, yüksek dağlara çıkıp yaz aylarında serinleme ihtiyacını gidermek için yapılan bir faaliyettir. Dolayısıyla Edirne ve Kırıkkale alçak olduğu için, deniz seviyesinden yükseltisi çok alçak olan yerler olduğu için buralarda yaylacılık faaliyeti yapılmaz. Ama Antalya ve Rize'de yaz sıcaklıklarından korunmak için yüksek yerlere doğru insanlar hareket ederler. Değerli arkadaşlar, muhteşem bir haberim var. Şimdi öncelikle güncel bilgilerle ilgili hazırladığımız 400 soruyu çözüyorsunuz. O 400 soru diyeceksiniz ki hocam bunlar güncel değil, eskidi. 6 ay ve öncesinin soruları. Tamam arkadaşlar, bunu dikkate aldığım için harika bir güncel bilgiler test videosu hazırlıyorum. O güncel bilgiler test videosunu mutlaka ve mutlaka izleyin. Sınavdan önce son tekrar, hani böyle yazıyor ya adam ilkokul mezunu demiş ki şey demiş. O 30 dakikada coğrafyayı da 18'de 18 yaptırıyorum demiş. Video çekmiş. YouTube'da bir de 80 bin izlenme almış. Böyle de başarılı adamlar var. Ama ben hiçbir şey yok. Ben 80 bin izlenme. Benim rüyamda gördüğüm bir şey değil. Demek ki okumayla olmuyor. Bak bu kadar kitap var arkamızda. Bunların hepsini biz boşa okumuşuz. Adam hem tarih anlatıyor, hem coğrafya anlatıyor, hem vatandaşlık anlatıyor. O kadar da şey yapıyor. Neyse. Buna göre yukarıda verilen barajlardan hangileri GAP kapsamında inşa edilmemiştir? Türkiye'de GAP kapsamında çok büyük ve çok büyük baraj ve hidroelektrik santralleri inşa edilmiştir. Silvan, Seyhan, Aslantaş, Kralkızı. Şimdi bunlardan hangileri GAP kapsamında yapılmamış? Arkadaşlar Seyhan, Adana'nın Seyhan ilçesini bilirsiniz. Seyhan Ceyhan var ya, Seyhan Adana'da. Bu GAP'ta yapılmamış. İkincisi bu Aslantaş Barajı arkadaşlar. Yine Samsun'da olması lazım. GAP projesi kapsamında yapılmamış bir baraj ama Silvan ve Kral Kızı barajları GAP kapsamında inşa edilmiş barajlardır. Biz 11. soruya C seçeneğini işaretler, doğru bir cevap vermiş olmanın verdiği keyifle bir sonraki soruya geçeriz. Türkiye'de iklim ve bitki çeşitliliğinin illerinden hangilerinde diğerlerinden fazla olduğu söylenir. Şimdi iklim ve bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu yerler Türkiye'de daima Antalya ve Rize aklımıza gelecek. Çünkü bu ikisi de deniz kenarında, deniz seviyesinden çok yükseklere ulaşabiliyor. İkisi de 4000 metreye ulaşan dağların bulunduğu, birinde karstik arazilerin, birinde işte hem karstik hem metamorfik arazilerin çeşitli toprak türlerinin inanılmaz karışık ortamların bulunduğu yerler. Dolayısıyla burada cevabımız kesinlikle 2-3. Bence oldukça kolay bir soruydu. Deriz geçeriz. Yine aşağıdaki illerin hangisinde sanayi diğerlerine göre daha az gelişmiştir? Gaziantep, Kayseri, Bursa, Samsun, Rize. Değerli arkadaşlar, her sene bu sorulardan da bir tane var. Hangisinde daha az gelişmiş? Ya Gaziantep Güneydoğu Anadolu'nun gelişmiş bir kenti. Kayseri İç Anadolu bölgesinin gelişmiş bir kenti. Bursa Marmara, Güney Marmara'nın en gelişmiş merkezlerinden biri. Karadeniz bölgesinde en gelişmiş merkez sanayi bakımından Samsun, ama Rize'de sanayinin geliştiğinden bahsetmek mümkün değil. İşte çay üretimini sanayi sayarsanız, ki sayanlar var, çay sanayisi işte Rize'de arkadaşlar. Geçelim. Türkiye'nin zengin olduğu enerji kaynaklarından hangisinin çevre üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerine göre daha fazladır? Arkadaşlar Türkiye'de taş kömürü yok.
Türkiye'de hidroelektrik enerji potansiyeli çok fazla ama çevresel yıkıcı etkisi, olumsuz etkisi fazla değil. Hidroelektriği, güneş enerjisinin bol bol var, çevresel etkisi söz konusu değil. Rüzgar enerjisi bol bol var, çevresel etkisi yok. Ama lignit, Türkiye inanılmaz rezerve sahip. Buna rağmen lignit çok kalitesiz bir kömür, çok kül, çok duman, çok is, karbon monoksit, kükürt dioksit gazlarıyla havayı inanılmaz zehirleyen berbat bir gaz. Keşke yakılmasa lignit ama Türkiye dışa bağımlılığını azaltmak için, petrole ve doğalgaza bağımlılığını azaltmak için yerli bir yakıt olan lignit tüketmek zorunda kalıyor. 15. soruda Türkiye'de zeytin üretiminde gibi yerlerden hangilerinin büyük önem taşıdığı söylenebilir? Edremit, Gemlik, Urla, Datça. Arkadaşlar benim bildiğim, benim yediğim zeytinler, zeytinyağları, Edremit zeytinyağları, sofrada bizim kızla beraber sabah kahvaltıda yediğimiz sofralık zeytinlerse Gemlik zeytinleri. Demek ki Türkiye'de zeytin üretiminin en fazla olduğu yerler Edremit ve Gemlik'tir. Urla ve Datça zeytin üretiminde bilmemiz gereken merkezler arasında yer almaz. Ülkemizde yer alan gibi göllerin hangilerinden elektrik üretiminde yararlanılır? Arkadaşlar Tortum, Kovada, Uzungöl, Bafa. Şimdi ben size burada şunu söyleyeyim. Uzungöl bitti. Yandı bitti, kül oldu. Zaten küçük bir göldü. Araplara, Ensar'a verildi buralar. Şimdi burayı gidip göremezsiniz. Çünkü her taraf komple Arap. Yani bir Arap olmasının bizde ilgisi yok da elektrik üretimi söz konusu değil bu küçük gölde. Bafa yine Ege'de bir alüvyal set gölü. Bunun da elektrik üretiminde kullanılması söz konusu değil. Ama Erzurum'daki Tortum Gölü, Tortum Şelalesi harika bir elektrik jeneratörüne ev sahipliği yapıyor. Yine Akdeniz bölgesinde Kovada Gölü, karstik bir tektonik gölü olan Kovada'nın ucuna yapılmış olan regülatör, yani jeneratör arkadaşlar, Türkiye'de elektrik enerjisi üretilen bu iki gölün bulunmasını sağlamış. 2018'de Milli Parkı ilan edilen İstiklal Yolu Milli Parkı, Türk Kurtuluş Savaşı boyunca İnebolu'ya deniz yoluyla gelen cephanenin kanılarla cepheye ulaştırılmasında kullanılmış olan 344 kilometrelik bir yoldur. İstiklal Yolu Milli Parkı illerinin hangilerinden geçmektedir? Ankara, Kastamonu, Çankırı. Burası çok basit bir mantık. Bir kere dışarıdan gelen cephane nereye taşınır? Savaşın merkezi Ankara değil miydi? Ankara'ya taşınır. Ankara'ya Karadeniz'den gelmek için, mesela İnebolu'dan Ankara'ya ulaşmak için Kastamonu ve Çankırı'dan geçmek gerekmez mi arkadaşlar? Mantık yürütün. Vallahi de billahi de gerekir. Bu kolay sorunun cevabı da Ceyhan Edirne seçeneğinde verilmiş. İşaretlerimi geçelim yine bakın. Görüyorsunuz. İnsan beyni böyle.
Soruyu doğru çözüyor, cevabı yanlış işaretliyor. Soruyu doğru çözüyor, cevabı yanlış söylüyor. Soruyu doğru çözüyor, abuk sabuk şeyler yapıyor. Bu benim için değil, hepiniz için geçerli. Lütfen dikkat, dikkat, dikkat. Sınavda en büyük düşmanınız kendi dikkatiniz. Dikkatinizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar başarılı olacaksınız. Taşıdığı binlerce tonluk yükü demir yolları aracılığıyla nakletmek isteyen bir denizcilik şirketi aşağıda verilen limanlardan hangisini kullanamaz? Ya bunu kim yazdıysa nalet olasıca laf ebedi yapmış. Ne yapmış? Demiş ki denizcilik şirketi hangisine demir yoluna mal indiremez? Hangisinde demir yolu yoktur? Aa, ben biliyorum İzmit'te demir yolu var, Zonguldak'ta demir yolu var, Mersin'de demir yolu var, İzmir'de demir yolu var ama Rize'de demir yolu ulaşımı söz konusu değil. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güncel bilgilerle söyledim. Önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. Harika bir soru kuşağı, en güncel bilgilerden. Mutlaka çözün. Arkadaşlar beni eleştirmek yerine hocam soru uzun, bu soru kısa, şu bilmem ne demek yerine lütfen güzelce dinleyelim, dikkatle not alalım. Ve çok faydalı olacağını göreceksiniz. İnanılmaz değerli bir çalışma yapıyoruz ve çok emek veriyorum. Bak gerçekten çok emek veriyorum. Yani soruları yazmak, hazırlamak, sunmak başlı başına bir problem. Arkadaşlar bunun dışında hepinize başarılar diliyorum. Kanalı abone olun, duyurun, sosyal platformlarda paylaşın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.